Herkese iyi akşamlar. Bugün sizlerle OKEY etkinliği hakkında konuşacağız. OKEY etkinliği bitmek üzere. Yaklaşık 6 günü kaldı. Geçenlerde ben bununla ilgili bir video çektim. Fakat video hem uzun hem de hoşuma gitmediği için onu yayınlamadım. Orada yaklaşık 150 tane OKEY seti açmıştık. Burada sizlere OKEY setinde nasıl gümüş garantileriz diye bahsedeceğim. Altın alınabiliyor fakat altın biraz zor oluyor. Sıralamalar hep garip geliyor. Sürekli bir problem çıkıyor. O yüzden en mantıklı olan, bizi en çok kar ettirebilecek olan gümüşle devam edelim. Yaklaşık bir 10 tane falan OKEY seti olması lazım. Deneyelim. Bakalım. 14 tane varmış. Hemen sizlere nasıl gümüş alınacağını göstereyim. Bakın seti açtık. Şimdi burada yancıları bekliyoruz. Bizim burada yapacağımız şey mavi 6 7 8, sarı 6 7 8, kırmızı 6 7 8. Bakın 6 7 8'i tutturamadık. 5 6 7 var. İdare eder. Fırsat kaçırmamak adına idare edeceğiz. Mavide de 5 6 7 tutturduk. Bu da idare eder. Yani yapabileceğimiz bir şey yok. Burada 8 8 8'de bir combo alalım. 5 6 7. 360'a geldik. Yani burada da mesela şu 4 olsaymış belki bir şey yapardı. Bir az da olsa puan verirdi. Ama maalesef olmadı. O da gümüşe tekabül ediyor. Tekrardan bir tane açalım. Tekrar deneyelim. Ses, mikrofon çalışıyor, tamam. Şimdi burada şu maviyi atacağım. Şundan tamamını bir açalım. Şu an kötü gidiyor mesela.
Şu an berbat. Ama toparladı. Hemen bir gümüş daha almış olduk. Yani az önceki oyunda pek konuşmadım, pek anlatmadım. Yani olabildiğince 6, 7, 8 yapmaya çalışın. Eğer 6, 7, 8 bir araya getiremiyorsanız 5, 6, 7'yi bir araya getirin. 5, 6, 7'yi bir araya getirdikten sonra farklı kombolarla tekrardan bunu tamamlayıp daha rahat bir şekilde bunu gümüşe çevirebilirsiniz diye düşünüyorum. Mavi atalım. Bir buraya dörtlü gelir mi diye deneyelim. Dörtlü gelmedi. Şunu atalım. Mesela şöyle yapabilirsiniz. Bir 30 puan. Şimdi buraya kırmızı 6 lazım. Eğer kırmızı 6 gelmezse işimiz kötü. İşimiz kötü. <clears throat> Buraya kırmızı 6 gelmediği için şimdi şöyle yapacağız. 60 puan verdi. Normalde 100 puan olacaktı. 40 puan kırdı. Şöyle 100 puanı geri alalım. Şöyle bir 60 puan daha. 250 puan yaptı. Doğal olarak ne oldu? Bronz verdi. Çöp. Yani bronz verdiği zaman ne veriyor? 50k, 10k, 20k, 30k. Şanslıysanız binde bir set verir. Şimdi bakın. 8, 8, 8 geldi. Bunu kaçırmayacağız artık. Yapacak bir şey yok. Burada da şimdi mesela çok yanlışa düştük. Şurada sarı kırmızıları bir takım yapıp göndereceğiz mecbur. Şunu bir takım yapıp göndereceğiz mecbur.
Şöyle dörtlülerden güzel bir set geldi. Şöyle 1, 2, 3 diye şunu gönderelim. Beşlerden birini atmışız. Attığımız için de 290'da kaldı. Yine bronz. Tekrar deneyelim. Şimdi burada sarı 7 bekleyeceğiz. Sarı 7 yok. 6 6 6 yapacağız. Durum vahim. Pek iç açıcı değil. Olmadı. Ya genel olarak bu şekilde yapıyorum ben. Çoğunlukla oluyor. Fakat işte böyle istisnai durumlarda olmama olasılığı oluyor. Yani %50 diyebiliriz oran olarak. Şu an video çektiğim için mi çok şanssızım nedir anlayamadım. Normalde daha fazla gelmesi gerek. Mesela şimdi bana buradan ne lazım? Mavi altı lazım. Mavi altı gelmedi mesela. Yine yattı el. 6, 7, 8, 6, 7, 8. Şanssızlık diyebilirim. Başka bir şey diyemiyorum. Son defa deneyelim. Belki bu sefer olur. Şimdi böyle açıldığı zaman burada sarı altı geldi mi tamam. Mesela şu an bak şu an %50 %50, hatta %33 kaybetme, %66 kazanma olasılığımız olması lazım değil mi?
Yok. 2 tane kazandıran kart var. 3 tane kaybettiren kart var. Yani doğal olarak %40'a falan tekabül ediyor. Şimdi kırmızı 8 veya sarı 6 lazım. Sarı 6 geldi. Şu an gümüş garanti. Şu an gümüşü garanti ettik bir kere. Gümüş. Ya bu biraz şans olayı. Bazen şansınız o kadar yaver gidiyor ki gold bile alabiliyorsunuz. Ama işte altın sandık almak biraz zor. Daha farklı, daha kolay bir yolu var mı bilmiyorum. Mutlaka vardır. Benim yaptığım bu. %50 %50 ihtimal yapıyor. Yani zaten X kasarken topladığım için bana ekstra bir kar sağlıyor. O yüzden çok önemsemiyorum diyebiliriz. Bugünlük bu kadar. Yine farklı bir videoyla, farklı bir konuyla tekrardan karşınızda oluruz. İyi akşamlar.